Ey anların, günlerin, ayların, yılların Rabbi. Ey zamanın, mekanın, ölümün ve hayatın Rabbi. Ey arzın ve semavatın Rabbi. Ey kelamın sahibi ve Ramazan'ın Rabbi. Ey bizim Rabbimiz. İnsanın ve insanlığın Rabbi. Ey sonsuz rahmetin kaynağı, sınırsız merhametin memba. Bizleri Kur'an ayı Ramazan'a yetiştirdiğin için hamdolsun. Bizleri vahyinle tenezzül buyurduğun için hamdolsun. Bizleri başıboş bırakmadığın için hamdolsun. İlahi, anlarımızı, günlerimizi, aylarımızı, yıllarımızı, bize mübarek eyle. Vahyin doğmayı olan Ramazan'ı bize mübarek eyle. Bir Ramazan'la gelen vahyi bize mübarek eyle. Akleden kalbimizi Kur'an'la münevver ve müzeyyen eyle. Hoş gelen Ramazan'ın hoş bulduklarından eyle. Ramazan'ı bizden, bizi Ramazan'dan hoşnut ve razı eyle. Kur'an'ı bizden bizi Kur'an'dan hoşnut ve razı eyle. Vahyi bize aç. Bizi vahye aç. İlahi kelamın ışığını susuz gönüllere elimizle saç. Çünkü insanlık bu suya muhtaç ya Rabbi. Ya Rabbi bizi orucun başını dik tutanlardan, başını oruçla dik tutanlardan kıl kendini kaybedenlerden kendini unutanlardan değil kendini oruçla tutanlardan kıl Ramazan'ı ruhumuza gıda gönlümüze ferman gözümüze fer dizimize derman kıl İmanımızı sorunlarımızın elinde kar gibi eritme Sorunlarımızı imanımızın elinde kar gibi erit bizi bir lahza kendimizle baş başa bırakma. Ellerimizi bırakma Allah'ım. Amin. ramazan Şerifiniz mübarek olsun. Hayırlı Ramazanlar.